Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Canınızı gırtlarım. Bugün sizlerle birlikte yumurta toplayacağız. Neşemizle, umarım samimiyetimizle bugün bu yumurtaları toplamayı başarabiliriz. Önce kırmızı leğenimizi alalım. Bu bizim aslında yem leğenimiz. Mama yapıyor babam bunda ama baksanıza bayağı bir mamalı yine bu. Ama olsun, bunun içine ben yumurta toplarım. Ne de olsa pislik değil. Tavuklar yesin abi. <laughs> Hadi bismillah, artık kurpumuz da var. Daha da güzel oldu bence yeşil kova. Bak kova bile tanıyor yeşil kovayı şu an. Neyse ben içeri gireceğim. Bismillah, içeri girdik. Şöyle kovamızı buraya koyduk. Folluklar bayağı bir dolu arkadaşlar. Bir follukta iki tane tavuk görmek herkese nasip olmaz. Bu da Harikalar Diyarı'nda bir ilk değil tabi. Her zaman görüyoruz ama en azından bizim burada görürsünüz böyle eğlenceli iki çifti. Çiftler şimdi yan yana. Ortada yumurta var muhtemelen. Yakından incelemek istiyorum sizleri çocuklar. Sizin keyfiniz yerinde. Canım. Hayvansever biri olarak her gün sizler için arkadaşlar emek veriyorum. Tutkumla hareket ediyorum ve yanınızdayım. Hayvanlarla dolu bir topluluk oluşturmak istiyorum sizlerle birlikte. Hayvan severlerle dolu bir topluluk olsun istiyorum. Hayvan vlogları, kuşlar ve birçok hayvanla ilgili tavuklar, ne ararsanız işte. Böyle güzel güzel videolar çekerken sizlerin de tabii ki desteğine ihtiyacımız var. Bizleri beğenerek, paylaşarak bana destek olabilir. Verdiğiniz bu destekle de ben daha çok enerji alırım sizden ve daha çok çalışabilirim. Hadi bakayım. <laughs> Dadaş yine konuştu abi. Arkadaşlar, ikisinin altında yumurta vardır illaki. Biraz da korktular. Seviyorum falan ama. Bak bu çok hırçın. Şu atakslar çok hırçın oluyor ha. Altına da bakmam lazım çocuklar. Bunlar yumurtaya girmişler bu arada. Öyle bir şeyleri yok yani. Dikkat ederseniz böyle bir büyük bir dertleri yok. Gurk değiller yani. Sonra demeyin ki abi gurk tavuğunu kaldırdın, yok abi. Gurk değiller, bunlar yavaşça kaldıracağız. Altına elimi sokup yumurtaları alacağım. Bu beni muhtemelen çok kötü kıtlayacak. Ama kıtla. Diğer atakslar da yardıma geldi muhtemelen. Kardeşlerini kurtaracaklar. <laughs> Yerim ben sizi. Şimdi ataksım altına bir bakabilir miyim? Oo, ya, yanındaki tavuğu döyür. Evet, altındaki yumurtaları görebildim. Alıyorum şu an. An anlık bir şekilde. Ben şimdi orada yumurtaları onlar bölüşe dursun. Ben de burada sağlam sağlam yumurtalarımızı dizeyim. Bakayım bu düşer mi? Düşmez. Tamam. Tekrardan elimi içeri sokacağım. Burada çünkü büyük bir sıkıntı var. Buna dokununca buna vuruyor bu. Kızım altınıza bakacağım sadece. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Kalk bakayım. Sen de kalk. Sen de, sen de daha çok var. Epey varmış ha. Tamam, şu üçünü de alayım en azından. Altında yine olabilir arkadaşlar. Daha fazla rahatsız etmek istemiyorum ya. Çok tatlı durmuyor mular? Aşırı tatlısınız siz ya. <laughs> <laughs> O yüzden bir folluk aslında üç tavuğa yeterli geliyor. Ki bu küçük bir folluk. elli santimlik bir folluk üç tavuğa yeterlidir, haberiniz olsun. Hemen yan tarafa dönüyorum. Burada da durumlar keza aynı arkadaşlar. Burada bir tane tavuğumuz yatıyor. Burada da yine bir tane tavuğumuz var. Şu karanlık köşedeki tavuğa ben ayar olurum. üç gündür geliyorum. üç gündür bu tavuk burada aynı duruyor. Bu biraz sert duruyor ama. Bak bak çok sert. Bu ele gelir ki elimi benim parçalar gibime gelir. Ha yok iyi, korkak çıktı. Korkak çıktı, korkak çıktı diyorum da aldım. <laughs> Dur dur. Dur zorundan. Zorundan alırız. Güzelliğinden olmazsa eğer. Evet, almayı başardım. Şimdi tekrardan yatabilirsin hanımefendi. Önce bir hırçınlık yaptın ama sonuç olarak anlaştık yani. Yumurtaları verdin abi bana. Verdin mi? Aldım abi yumurtaları. Hiç affetmem. Hobi folluklara zaten hiç dokunmuyorlar arkadaşlar. Bu folluklar çıkartacağım zaten yakında. Ele görünür. Doğal ortamları daha çok seviyor tavuklar. Demek ki daha bir korunaklı ortam istiyorlar kendilerince. Bunu da birazcık sevelim, okşayalım, altına bir bakalım. Yumurta var mı? Varmış. Hem de birkaç tane varmış abi. Üç tane de bundan aldık. O yumurta salmaya devam ediyor. Burada gördüğünüz hayvanlarımız hepsi yumurta salmaya girmiş. Bir de dikkat edin, hep ataks. <laughs> Diğer hayvanlarımız en son biliyorsunuz yumurtaları komple bırakmıştılar. Şimdi buradan yavaştan çıkabilirim. Vay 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 vay. O yumurtanın büyüklüğüne bak abi. Kesin çift sarılı var ya. Bak. Şu yumurta kesin çift sarılı. Vuruyor bu. Dev gibi bir yumurta aldım arkadaşlar. Kesin çift sarılı bu yumurta. Öbürlerine hiç benzemiyor. Buna bak, dev gibi. Vay be. Çok büyük değil mi? Bayağı büyük bence. Tavuklar şimdi bu yiyecek kutusu olduğu için yem olduğunu zannediyorlar ama yok. Diğer follukları toplayacağım hızlı hızlı. Haydi haydi işize. Şurada da bayağı bir yumurta birikmiş. Bunları da alalım. Haydi. Ya ben sizin kıtlayan ben sizi. Bir yumurta toplayayım dedim. Burnundan getireceksiniz herhalde bugün ha. Bir durun çocuklar. Bir durun oğlum. Bir dur. Şurada da var arkadaşlar. iki, dört, beş tane de burada varmış. İşte hayır, hayır, hayır. Bir durun ya. Durun şu yumurtaları bir toplayayım ben. Sonra tartışacağız sizinle. Dur, dur la. Şu çift sarılı yumurtaya ben kafayı taktım abi. Bayağı büyük bir yumurtaymış gerçekten de. Muazzam duruyor. Bir Buna baksana ya. Çok büyük değil mi abi? Yok. Dev gibi. <laughs> Tamam. Tamam çocuklar. Tamam. Tamam canım, burada yemek yok. Yemek yok burada. Burada yemek yok. Şimdi arka tarafta yumurta yok herhalde. Bir bakmak isterim de herkes şu an kırmızı kovamın peşinde arkadaşlar. Bütün sürü peşimde, buraya bak. Bütün ahali peşimde abi. İçinde yem var zannediyorlar ama yok. Babam şimdi her gün bunlara yem verdiği için tavuklar kafasına kazımış, hafızalarına yerleştirmişler. Kırmızı kova eşittir mama demek. O yüzden şu an kendi aralarında Savap bize mama verecek diye peşime dolanıyorsunuz ama yok yok. Hemen şu tepeye bakacağım. Bunu sağlam almamız lazım. Yoksa gidecek. Var mı şurada yumurta? Var. Çok dipte kalmış. O yumurtayı nasıl alacağız? Şöyle alacağız. Bir tabure lazım bana ama nereden bulacağız? Hadi bakayım. Yine kaldık mı düzlerde? Şu içeride kümesin içinde bir tabure olacaktı. Şu tabureyi alırsak bence oraya da çok rahat bir şekilde çıkabilirim. Evet. Hoppala. Taburemizi aldık. Üstüne çıktık abi. Vay be. Buraya da yumurta salalar salmışlar. Bir tane de arkada var. <laughs> Ya ben sizi kıtlayam ya. Siz oraya yumurta salmak için bayağı araştırmış olmalar lazım ha. Şöyle sopayla alacağım onu. Şurada yumurtaya ulaşmak mümkün değil. Aha. Aldım. Bir brakel yumurtasına benziyor ve bayağı bir hafif geldi bana. Biraz eski ve bayat olabilir bu yumurta arkadaşlar. O yüzden bunu ayrı koyalım isterseniz. Bunu hiç saymayın. Bu yumurta bayat olabilir. Hatta gelin biz bunu kıralım ha. Çok hafif geldi bana. Bayağı hafif. Bir bakayım. Aynen. Yumurta bayatlamış arkadaşlar. Bayat bir yumurtaymış. Hemen teşhisi koydum. İşte tavukçu olmak da böyle bir şey abi. <laughs> Dokunmayla yumurtanın bayat mı taze mi olduğunu anlayabiliyorum. Gerçekten de yani anlaşılırdı zaten. Hafiflemiş olması içindeki bazı şeylerin uçup gittiği anlamına gelir. Dikkatimi çeker çekmez deneme yaptık. Gerçekten de bayat bir yumurta. Bayağı uzun zaman olmuş orada o yumurta yani. Biz belki de yeni gördük. Orada yumurta olduğunu ben fark etmiştim ama şehri yeni fark ettim. Elimde yapış yapış oldu ya.
Şu an içerideki yumurta toplamamız bitti arkadaşlar. Artık dışarı çıkabiliriz. Dışarıda biliyorsunuz atakslarımız var. Atakslarımızın yanı sıra arka tarafta zulalar var arkadaşlar. Geçen hatta bir zulamızı göstermiştim. Ataks tavuğumuz kendi kendine gitmişti, oraya atlamıştı. Girişte hemen <laughs> görmüştük ne yaptığını. Şimdi onun yanına doğru gideceğim. Elindeki bütün yumurtaları alacağım abi. Dikkat ederseniz ne mavi yumurta var, ne başka bir yumurta var. Bizim atakslardan başka kimse salmıyor. Çok az beyaz yumurta falan var. Salmıyorlar. Önce içeriği toplayalım isterseniz, şöyle içeri gireyim. Girer girmez hemen dışarıda düze salınmış bir yumurta gördüm. Hatta teze herhalde. Islak falan. Bunu da buraya koyalım. Hemen şurada yine ortaya salınmış bir yumurta gördüm. Bu da taze. Belli. Hemen şu folluğu açıyorum. Oo, follukta da bayağı bir yumurta var. Bunları da alalım. Bu ara bir de yumurtalarımız çok büyüdü. Bunun büyüklüğüne bak. <laughs> Kız la bu gol ne kadar büyük yumurtalar bunlar öyle. Neyse alalım bakalım. Hayvancağızlarım benim. Şöyle bunu da aldım arkadaşlar. Peki şimdi şuraya doğru gideyim. Oraya da bir bakalım. Oo hanım hanım. Ne yapıyorsun? Oo, yumurtalar bir de altına almış kerata. Yetmemiş. Altına da çekmiş. Folluk dolunca bir şeyler yapmışlar. Bu folluğu bir bu kullanıyor, bir o kullanıyor. Hep zaten ikisine denk geliyorum bu folluktayken. Evet. Şimdi keratanın bir de altına bakalım. Bakın alttan. Tamam, altında yumurta yok. Yumurta salmaya girmiş o kerata. Buradan dışarı çıkabiliriz. Hemen şunu da buraya bırakacağım. Evet. Oo hanım hanım. Orada birileri yatıyor. Birileri var orada, gördüm ben. Şimdi sürpriz yapmak isterim. Şöyle var ya. Ciddi. <laughs> Senin altında yumurta mı var? Sen yumurta mı salıyorsun? O yumurtaları almam gerektiğini biliyorsun değil mi aslanım benim? Ha? Büyük zulamızı patlatalım mı? <laughs> Arkadaşlar burada da yani çok büyük olmasa da yumurta vardır muhtemelen. Bakayım. Çok sert bir tavuğa benziyor yalnız. Gözlerin içine bakarsanız gerçekten de çok sert duruyor. Dadaş zoru sever. Uğraşmayı sever. Ve seni oradan kaldırır aslanım. Kaldıramaz mı zannediyorsun? Öyle bir kaldırırım ki sen oradan.
Miyavlayan tavuğu gördünüz mü? Miyavlıyor bak. Miyav. <laughs> Sen kedi mi olacaksın büyüdüğün zaman? Ha? Ataksızı bırakıp kedi mi? Zaten altında üç tane yumurta var. Neyin artistliğini yapıyorsun iki saattir ha? Kedi tavuğumla tanışın arkadaşlar. Bunun adı artık kedi oldu, tamam mı? Kedi gibi miyavladığı için senin adın artık kedi. <laughs> Kedimizi çok sevdim. Kedinin yanına tekrar gideceğim. Bakın yine miyavlayacak mı? Kedicik. <laughs> Miyav miyav kedicik. Tamam tamam. Daha fazla rahatsız etmeyelim. Yumurta salıyor muhtemelen. Miyavlayan kedimizi gördünüz. O tavuğumuzun ismi artık kedi. Dat! Yoruni. <laughs> Çok mutlu oluyorum. Çok eğleniyorum ben. Bu yumurta toplarken var ya, içim içime sığmıyor. Bir de hayvanlara olan ilgimle birlikte var ya, oh, kendimi alamıyorum. Şu an gönül istiyor ki bir zula patladım bir yerden. Şu arkadan çok istedim. Dedim ki arkada illaki bir zula falan olur diye çok umut ettim. Olmadı. Çok fazla tavuk girerdi şu arka tarafa, tamam mı? Köpek kulübesinin yan tarafına. Ama bir türlü oraya yumurta salmadılar arkadaşlar. Çok bekledim. Şu arka tarafta da çok fazla yumurtacı gördüm. Tavuk gördüm şuradan sürekli geçen. Şuradan. Vallahi yine bulamadım. Yok abi. Bir türlü salmadılar buralara. <laughs> Zula çok da güzel bir zula alanı aslında orası ama işimiz işte demek ki olmadı. Neyse, yumurtaları topladık. Değerli arkadaşlar, yumurtaları saymadım biliyorsunuz. Umarım saymışsınızdır. Aşağı yorumlarınızı bekliyoruz. Tabii ki bizlere destek olabilmek için teşekkür edebilirsiniz. Yorum düşebilirsiniz. Beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki varlığınızı bir şekilde hissettirin. Canınızı gıtlara. Kümesimizi içeri daldık. Yumurtalarımızı şuraya koyduk. Önce bir hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Tavuklarım benim. Canlarım, cicilerim benim. Sağ olun, var olun. Bu yumurtalar bizde tabii Rabbimiz nasip eyledi. Bereketinizi artırdı ama sonuçta sizler yumurta salıyorsunuz. Güzel fabrikalarım benim. Hepiniz sağ olun, var olun, teşekkür ederim. Bir hayvan da olsa arkadaşlar teşekkür etmeyi bileceksiniz. Yumurta verimimiz gerçekten çok düşük bu ara. Yani daha fazla beklerdim. Bunlar, bu yumurtalar sadece atakslardan daha çok. Dikkat ederseniz full ataks burası. Ve kaç günlük yumurta derseniz de arkadaşlar burada beş günlük yumurta var. Daha fazlası olmadı. beş gündür zaten dokunmuyorduk. Dedim bir yumurta videosu çekeceğim demiştim. Söz vermiştim zaten. Sözümde durdum arkadaşlar. Yumurta videomuzda sizlerleydik. Saydıysanız aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Saymadıysanız canınız sağ olsun. Keyfinize bakın abi. Hayvanlarla olun. İç içe olun. Bizimle olun. Mutlu olun. Boşuna demiyorum. Sizler için buradayım. Ve bütün tutkumla beraberim inşallah. Hayvan sevgimiz daim olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.